Vay canına, ne kadar çok şey var. Bu alt tarafı oğlunun doğum günü, düğünü değil.
Sen de doğum günü olduğunu gayet iyi bildiğin halde yine de ona parladın.
Peki ya o? Acaba onun küstahlığına ne demeli? Daha babasıyla konuşmayı bilmiyor. Şu koca şehirde bana yan bakan tek bir kişi var mı? Ama senin oğlun, o kalkmış beni tehdit ediyor. Benim hayatımın en mutlu günü oğlumun doğduğu gündü. Neler hayal ediyordum. Yaşlılığımda bana ne güzel bakacaktı. Ben de ona bütün işlerimi bırakacaktım. Bütün malımı, mülkümü. Şimdi adeta düşman olduk. Ashwin'le Sanjay bile ondan daha iyiler. Onlar kardeşimin çocukları. Bana saygı göstermeyi ihmal etmiyorlar. Ama benim şu kendi oğluma bir bak. Sanki benim düşmanım.
Doğum günün kutlu olsun. Hep mutlu ol. Aslında ben sabah kutlamak istemiştim. Ama babanla aranızda olanlardan sonra... Canım, lütfen onun söylediklerini seni incitmesine izin verme. Nasıl biri olduğunu biliyorsun.
O da beni biliyor. O yüzden ikimiz asla aynı fikirde olamayız.
Neyse, bunları unut gitsin. Ben sadece bugün senin mutlu olmanı istiyorum. Başka bir şey istemiyorum. Al bakalım. Benden sana bir doğum günü hediyesi.
Anne, pembe. Ama bu renk bana hiç yakışmaz.
Neden yakışmasın? Televizyonda hep görüyorum. Akşay, Şakruk, sonra Salman. Onların hepsi giyiyorlar. Eğer onlar bu rengi giyebiliyorlarsa eminim sen haydi haydi giyersin. Hadi, çünkü sen hepsinden yakışıklısın. Al şunu.
Üstümü değişip geleyim.
Vay canına. Baksana ne kadar da yakışmış. Sence de öyle değil mi?
Mutlu oldun mu? İyi. Çünkü önemli olan o.
Peki dinle. Ben senin doğum günün için bir parti düzenlemeyi düşünüyordum.
Anne, sen de biliyorsun ki ben doğum günümde öyle fazla gürültü patırtı sevmem.
Ama...
Anne, ben senin her sözünü dinliyorum. Ne olur bu konuda sen de beni dinle. Parti istemiyorum. Hı?
Peki.
Dhruv için yaptığımız şu doğum günü hazırlıkları var ya. Bence bu kesin bizim sonumuz olacak. Aklı başında bir pastaneci bile bir günde bu kadar tatlı yapmaz. Yengem bana çok fazla yemek yaptırıyor bence.
Kesin öyle. Yemek bile ısmarlayamıyoruz. Son seferi hatırlasana. Dışarıdan söylemiştik. Yengem onu daha görür görmez kokusundan anlamıştı. Biz de o sırada bir sonraki haftanın tatlılarını hazırlamakla meşguldük.
Bu kadın bize ne zaman rahat verecek ben hiç bilmiyorum. Halbuki benim tek istediğim bu evin hanımı olmak.
Ne demezsin. Doğrusu ben de çok merak ediyorum. Biz acaba ne zaman prensesler gibi yaşamaya başlayacağız? Ne kadar görkemli yaşıyoruz, görüyor musun?
Evet, bunların hepsi bizim. Gerçekten keyfimize diyecek yok.
Canım kızlarım benim. Size getirdiğim tatlılardan hiç yememişsiniz. Halbuki ben size daha bunları tattıracaktım. Hepsini kendi ellerimle yaptım.
Yenge, keşke hiç zahmet etmeseydin. Bizim bütün bunlara ihtiyacımız yok ki.
Şimdiye kadar hep siz bana baktınız. Bundan sonra da ben size bakacağım. Şerbetiniz de burada olduğu gibi duruyor. Bunu ben sırf sizin için yaptım.
Yenge,
Alsanıza biraz.
yenge yeterince içtik biz zaten.
Olmaz öyle şey. Hadi biraz daha alın hadi.
Yenge, ben iki bardak içtim bile.
Tamam, tamam, tamam yeter
Hadi alın alın alın
Tamam tamam
yenge.
hadi alın.
yenge, yeter.
Evet evet evet.
Tamam yeter.
Baksana Çutki, sen ne yapıyorsun?
Olamaz, ben ne yaptım? Eyvah, bütün tatlar mahvoldu. Ne yapacağız şimdi?
Buna çabuk bir çözüm bul. Yengem birazdan burada olur.
Bunu yeni baştan yapmamız gerekecek.
Her neyse acele et.
O kadar güzel görünüyor ki.
Ne zaman keseceğiz bunu? Dhruv ne zaman gelecek?
Dhruv gelirsen merak etme. Ama canım, biz seninle beraber neredeyse 20 çeşit tatlı yaptık. Hepsi de güzel. Ama yengemin yaptığı şu pasta hepsinden daha güzel görünüyor. Oğlu için yaptığı nasıl da belli.
Aha geldin mi Dhruv?
Mutlu yıllar Dhruv.
Mutlu yıllar Dhruv.
Teşekkürler.
Mutlu yıllar Dhruv.
Teşekkür ederim.
Vay canına, şuna baksanıza. O gömlek sana gerçekten çok yakışmış. Nasıl olmuş biliyor musun? Tam genç bir profesyonel gibi.
Çok teşekkür ederim.
Evet Çutki, gerçekten inanılmaz yakışıklı olmuşsun, abartmıyorum.
Teşekkürler. Anne, ben gidiyorum.
Dhruv. Pasta?
Evet, en azından pastayı kesseydik.
Aslında haklısın, hepimiz biliyoruz. Sen böyle şeyleri pek sevmezsin.
İşin aslı şu ki bu görmüş olduğun pastayı yengem sırf senin için bütün sevgisini katarak kendi elleriyle yaptı.
Oğlum için pasta yapmayı öğrenmiş olmam o kadar da büyütülecek bir şey değil.
Ne dersin Dhruv? En azından pastayı keselim.
Hiç değilse yengemin hatırı için.
Bence de kesmelisin.
Hadi kes ne olur.
Peki anne, senin için. Hı?
Mutlu yıllar sana. Mutlu yıllar sana. Mutlu.
Acaba biraz abartmıyor muyuz?
Olsun olsun, karıştırma şimdi. Daha bizim sürprizimiz var.
Bak şimdi birazdan o pastayı onun suratına nasıl yapıştıracağım. Gel bakalım, şimdi de sıra.
Yenge, sen de biliyorsun. Yüzüme pasta sürülmesinden hiç hoşlanmam.
Olsun canım. Sen de al, ye biraz. Hatta sen de bize yedirebilirsin.
Aa evet.
Dur Bekle, ver şunu.
ben sana yedireyim.
Biz de tadına bakabilecek miyiz?
Tabii ki.
Anne, bir saniye bakar mısın?
Al, ye biraz.
Ne oldu?
Al bakalım.
Dhruv, bugün senin doğum günün. En azından bunu bana bugün vermesen olmaz mıydı?
Anne, ben sana bu kirayı her ay aynı gün veriyorum. Al şunu, babama verebilirsin.
Ama Dhruv ben...
Anne, babamın yanlış yollardan kazandığı parasını istemiyorum ben. Şimdi al şunu ve onu babama sen ver.
Ama o senin baban Dhruv. Sen ondan ayrı biri olamazsın ki.
Ben onunla hiçbir zaman bir olmadım ki. O yüzden ondan ayrılmam da söz konusu olamaz.
Ama Dhruv, sen onun nasıl biri olduğunu biliyorsun.
Anne, sorun da bu ya zaten. Ben babamı fazlasıyla iyi tanıyorum. O da hayatta kendi adına her ne başardıysa bunu hep yanlış yollardan yaptı.
Bunu ben de biliyorum Dhruv. Ama sen bütün bunları haber kanalında bıraksan olmaz mı? Babanla birbirinizden bu kadar yabancılaşıyor olmanız beni çok üzüyor.
Anne, ben bu evde yaşıyorsam, inan bu sadece senin için. Babamla ben birbirimize hep yabancı kalacağız. Hayata bakışımız çok farklı.
Ama oğlum ben...
Anne, sen bunu boş ver. Senin yaptığın şu pasta muhteşem olmuştu biliyor musun? Nereden öğrendin bakayım? Hı? Hadi neyse, ben gidiyorum. Görüşürüz.
Yüzündeki o sahte gülümseme sadece beni mutlu etmek içindi. Halbuki ben senin acı çektiğini biliyorum.
Bugün gerçekleşen bir kazada 6 kişi ağır yaralandı.
Tamam. Şimdi ne demek oluyor bu?
Efendim, yani demek oluyor ki bir araba kazasında 6 kişi çok fena yaralanmış.
Ha. Ha? <laughs> İnsan İngilizce söylendiği zaman kötü haberler bile <laughs> kulağa hoş geliyor. Öyle acayip bir dil ki insanın bir türlü dili dönmüyor.
Come, sit, okay, tata, bye bye. <laughs> Halbuki benim dilimde biz daha kıvrak konuşuyoruz. Ve lafı da uzatmayız. Öyle değil mi Rab? <laughs> Gördün mü?
Al şunu. Oğlun sana bu ayın kirasını gönderdi.
Gel Shiva. Al bunu yoksullara dağıt.
Peki efendim.
Söyle ne var?
Neden hep aynı şeyi yapmak zorundasın? Oğlun o parayı çok çalışarak kazanıyor. Bir seferinde de kabul etsen olmaz mı?
Ben onun parasını istemiyorum. Aslında elimden gelse onun burada yaşamasına dahi izin vermem. Sadece senin hatırın için o çocuğa tahammül ediyorum, bunu bil.
O da sadece benim hatırım için burada kalıyor zaten.
Sen ona destek olmasan böyle küstah olmazdı. Ben ona sahip çıkmasını bilirdim. Ama sen onu nasıl büyüttüysen çocuk kontrolümüzden çıktı.
Neden hep onu azarlamak zorundasın ki? Acaba biraz daha tatlı dille anlatmayı mı denesen?
Onunla biz ortak bir dil konuşmuyoruz ki. Herhangi bir şeyi tatlılıkla anlatmaya çalışmanın hiçbir faydası yok. Sen de ne istersen. Onu istediğin gibi şımart. Ama beni mazur gör lütfen. Gel, gel Dulari, biz gidelim. Sen benim ailemden çok daha iyisin. Ne? <laughs>